Küsmedim, küsersem bağırır, çağırır, affederdim. Ben sana kırıldım. Bilirsin kırgınlık bakidir, iyileşmez. Bir zaman sonra içinden hiçbir şey yapmak gelmez. Sevmediğin için değil, sevdiğine değmediği için. İnsan kullanıp atılacak bir eşya değildir azizim. Eline bulaşır, yüreğine bulaşır, vebaline bulaşır. Etme, etme, etme. Bir kadın yalnızlığı tercih edebilecek kadar güçlüyse o kadına hata yapmayın. Çünkü o sizi kaybetmekten asla korkmaz. Kim için değiştiğine dikkat et. Herkes konuştuğu sözler kadar delikanlı değil. İnsanı iki şey öldürürmüş. Birincisi sevmediği insanın silahından gelen mermi, ikincisi sevdiği insandan gelmeyen ilgi. Evet gittin, beni sensiz yaşatarak ağır bir imtihandan geçirdin. Vasiyetim olsun ahlarım sana, hurilerinle okursun öteki tarafta. Ahımla yaşa şimdi cennette, alnındaki o cehennem damgasıyla. Gel beraber alalım nefesimizi sevdiğim, sensiz boğazımdan geçmiyor. Bağıra bağıra yazdım seni içime. Söylesene kaç yalnızlık eder, bir daha geri gelmeyişin. Kimi insan geçmişle geçmemişi birbirine karıştırır. Halbuki geçen iz bırakır, geçemeyen yara. Yalnızlık değil benimki, her şeyden vazgeçmişlik. Öyle birini sev ki sen öldüğünde o yaşamasın.
Annem gözyaşları için ekmek kırıntısı gibi değerlidir derdi. Üstüne basıp geçenlerin çarpılışını görmek için bekliyorum seni. Çözülmez ki bu bir kör düğüm, uğruna her gece sabaha dek öldüğüm. Ne cenazeler kaldırdık seni seviyorumlu sözlerden, kürek kürek toprak attık nice yalan dolana. Mekanı cennet mi olur bilemem ama ben hiç Fatiha okumadım yüreğimdeki mekanı cehennem olana. Bir gerçek var ki kimse için tükendiğimize değmedi. Yalnız o son kırdığın en sevdiğim hevesimdi. Ben ne savaşlardan çıktım, sen sıradan bir vakasın. Bir insana kırılmış olduğunu izah etmek çok yorucu değil mi? Hem seni kıran o, hem de ne olduğunu anlaması için çabalayan sensin. Hayatım boyunca kırılırken bile kıracak bir şey söylemekten korktuğum insanlarla sınandım. Bir noktadan sonra geri dönüş yok. İşte tam o noktadayız. Ne kazandığını bilmiyorum ama umarım beni kaybettiğine değmiştir. Uyanıyorum, bakıyorum yok. Mutluluk diyorum, kaybedilmesi en kolay şey. Dedim ya, Eylül'dü, savruluşu bundandı kimsesizliğimin. Özlemek sonbahara benzer, insanlar özler ama içinden serin rüzgarlar eser. Oysa ben akşam olmuşum, yapraklarım dökülüyor usul usul, adım sonbahar.
Kaybettiklerim arasında en çok çocukluğumu özledim. Gidişinin hüznü gözlerimde, acısı yüreğimde kaldı. Gel de dindir bu ızdırabı. Resmine baktıkça ağlasa da gözlerim, ağlamak içinde olsa gözlerini özlerim. Ağlamaktan korkma, ızdırap veren düşünceler gözyaşı ile temizlenir. Kötü biri değilim, sadece iyi olmaktan yoruldum. Biz yaşayarak öğrendik ateşin düştüğü yeri yaktığını. Ufacık şeyleri bahane edip sizi yalnız bırakan, sırtını dönen insanlarda vefayı ve sevgiyi asla aramayın. Senin için akıttığım gözyaşlarım, ahirette sana sorulacak olan kul hakkım olsun. Bir sor bakalım, güzel günler gelse bile yaşayacak hevesimiz kalmış mı diye. Eğer sorarsa hayat, bir gülüşümüz vardı, onu da sevdiklerimiz çaldı. Kalp de yoruldu, halden anlamaz vefasız insanlardan. Saklı kent gibi hüzün dolu yüreğimiz, anlatsan da anlamazlar. Susarsın, hep iyiyim dersin, yüreğine, yüreğine gizlersin. Her düştüğümde sen tut Rabbim elimi, senden başkasına muhtaç etme beni. Amin, amin, amin. Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki, kendisini bir halt sanan insanları unutmayı başarayım. Canımı yakanın canı yansın.
Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan, Rabbim dedim, canımın yangınına vesile olana, yeryüzü cehennem olsun onlara. Zormuş her gün Allah'a emanet ettiğin insanı artık Allah'a havale etmek. Ne benim feth edecek kadar gücüm kaldı, ne de senin İstanbul kadar güzelliğin. Beni merak ettiysen eğer, hala şekersizdir çayım ve hala seyrektir gece uykularım. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, yoldan geçen birine, canım bir dakika tutar mısın deyip bırakıp kaçmak isterim. Ayrılık herkese başka hediyeler sundu, payıma düşen çocukluğum oldu. Sen dardaysan ben zordayım, sen ateşteysen ben kordayım. Bir gün bu dünyadan göçüp gidersen, bil ki senden, senden önce oradayım. Dar ağacına gitmek gibiymiş, elveda demeni engelleyememek. Uyumak zor, uyanmak kolay olacak, sabahı iple çekeceksin. Ne geceler rahatlatacak seni, ne gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksin. Senin gibi olmak vardı ama Allah beni insan olarak yarattı. Ben seni kalbimin en güzel yerinde ağırlarken, sen beni yalnızlıkla terbiye ettin. Bekliyorum, öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Aklında bulunsun sevgilim, sen beni kandırmadın, ben inanmayı seçtim. Uğruna ölebilecek kadar sevdiğin her şey seni defalarca kez öldürmüştür zaten. Kırgınım sana güzel insan, bir tek sen bilirdin yarımlığımı.
Ne sahip olduğundur hayat, ne de umdukların bunca zaman. Yüreğin kadardır hayat. Seviliyorsan renkli, seviyorsan siyah beyaz. Belki de insan sevmeyi bilmediğinden değil, sevgisine layık biri olmadığından yalnızdır. Gitmek isteyene koşmayı öğreteceksin. Ölmek için korkmayız ama yaşamak için de kimseye yalvarmayız. Ben Ömer Hançeri. Hep söylüyorum, sürekli paylaşıyorum sizlerle, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diye. Yüreğinizdeki o güzel sevgileri lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Kırgınlık, birini incitmek, birini üzmek kadar kötü bir şey yok. Lütfen sevdiklerinizi kırmayın, incitmeyin. Onları çok sevin. Benim sizleri çok sevdiğim gibi. Rabbim hepinizden razı olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeni, yorum, paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız, her dostumuz bir dostunu kanalımıza davet eder, abone yaparsa bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Sağlıcakla kalın ve hep hoş kalın.